Merhabalar, Kınalı Eller Örgü Evi kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle bir farklı örgü modelimin anlatımını paylaşacağım. Modelimin ilmek kurulum sayısı 6 ilmekten oluşuyor. Hemen şöyle 6 6 6 şeklinde taktıktan sonra iki tane de kenar ilmeği ilave edelim ve modelimizin kurulumuna geçelim. Öncelikle kenar ilmeğimi aldım. Yapmak istediğiniz lastik modelini uyguladıktan sonra örgümüzün arka yüzünde bu şekilde bir sıra ters örelim ve örgümüzün ön yüzünde modelimizin kurulumuna geçelim. Her zaman da söylediğim gibi tekrar hatırlatmak istedim. Yapmak istediğiniz hırkalarda, yeleklerde, kazaklarda, süveterlerde ne yapmak istiyorsanız öncelikle küçük bir parça başlayıp modelimizin ne şekilde nasıl olacağını küçük bir parça başladıktan sonra modelimizin büyük halini, büyüğünü tekrardan başlarsanız sizin için her zaman daha iyi olur. Hemen kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir tane arttırma yaptım ve iki ilmeğimi birlikte düz örer şekilde ördüm. Tekrar sol şişimi aldım ve bu üçüncü ilmeğimi de üzerinden geçirdim. Tekrar sağ şişimi aldım. Bir doladım ve 3 tane ilmeğimi birlikte düz örer şekilde topladım. 1, 2 arttırdım ve üçüncü ilmeğimi tekrardan ördüm. Tekrar bir arttırdım. 2 ilmeğimi birlikte düz örer şekilde ördüm. Sol şişimi aldım ve üzerinden geçirdim. Tekrar sağ şişimi aldım ve bir arttırdım. Tekrar 3 ilmeğimi birlikte düz örer şekilde topladım. 1 şişime doladım, 2, üçüncüyü de tekrar 3 ilmeğimin içerisinden çıkarttım. Geri tekrar ilmeğimi 3'e tamamladım. Bir arttırdım. 2 ilmeğimi birlikte düz örer şekilde ördüm. Tekrar sol şişimi aldım ve üzerinden geçirdim. Ve tekrar sağ şişimi aldım, bir arttırdım, bir düz ördüm. Kenar ilmeğimi ördüm ve örgümün arka yüzüne geldim. Örgümün arka yüzünde bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Hiçbir işlem yapmıyorum. Örgümün arka yüzünde ters örüyorum.
Ve tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım. Yine kenar ilmeğimden sonra bir tane hemen arttırma yaptım. Ve iki ilmeğimi birlikte düz örer şekilde kesim yaptım. Tekrar sol şişimi aldım ve bu ilmeğimi üzerinden geçirdim. Tekrar sağ şişimi aldım. Tekrar bir arttırdım. Yine 3 ilmeğimin içerisinden 1, 2 ve 3 tane ilmek çıkarttım. Tekrar bir arttırdım. 2 ilmeğimi birlikte düz örer şekilde ördüm. Tekrar sol şişimi aldım ve 3. ilmeğimi geçirdim. Tekrar sağ şişimi aldım ve bir arttırdım. Yine 3 ilmeğimin içerisinden düz örer şekilde topladım. 1, bir arttırdım. 2, yine 3. ilmeğimi birlikte düz örer şekilde ördüm. Bir arttır. 2 ilmeğimi birlikte düz örer şekilde topla. Sol şişimi al ve üzerinden geçir. Tekrar sağ şişimi al, bir dola ve düz ör. Ve tekrar örgümün arka yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım ve diğer ilmeklerimin tamamını ters örerekten devam ediyorum. Bütün ilmeklerimi ters örerekten devam ediyorum. Kenar ilmeği. Tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Yine kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir arttırma yaptım. 2 ilmeğimi birlikte düz örer şekilde düz ördüm. Tekrar sol şişimi aldım ve üzerinden geçirdim. Ve tekrar sağ şişimi aldım. Bir arttırdım. 3 ilmeğimi düz örer şekilde topladım. Ve bir ilmek çıkardım. Bir doladım. Yine 3 ilmeğimin içerisinden 3 ilmek çıkardım. Tekrar bir arttır. 2 ilmeğimi birlikte düz örer şekilde topla. Geri sol şişe al ve üzerinden geçir. Tekrar sağ şişe. Bir arttır. 3 ilmeğimin içerisinden bir ilmek çıkar. Bir dola. Tekrar diğer ilmeğimi. Bir arttır. 2 ilmeğimi birlikte düz örer şekilde topla. Tekrar sağ şişe al, sol şişe al. Üzerinden geçir ve tekrar sağ şişe al, arttır ve düz ör. Tekrar örgümün arka yüzüne geldim.
Yine bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Örgümüzün arka yüzünde hiçbir işlem yapmıyoruz. Modelimiz 6 ilmekten oluşuyor. 3 ilmeğimizin içerisinden 3 ilmek çıkartıyoruz. Diğer 3 ilmeğimize de 2 ilmeğimizi birlikte kesiyoruz. Önce bir arttırma. Şu şekilde kenar ilmeğimden sonra bir arttırma yapıyorum. 2 ilmeğimi birlikte kesim yapıyorum. 3. ilmeğimi üzerinden geçiriyorum. Tekrar bir arttırma yapıyorum ve 3 ilmeğimin içerisinden 3 ilmek çıkararaktan devam ediyorum. Modelim bu şekilde ilerliyor. Hemen şöyle modelimin büyük halini göstereyim. Modelimin büyük hali bu şekilde, bakın. Tam baharın habercisi bir örgü modeli. Gördüğünüz gibi salaş örgü elde etmek isterseniz şişimizi kalın kullanaraktan ipimizi daha ince pamuklu yazlık baharlık ipler kullanaraktan salaş bir örgü elde edebilirsiniz. Kalın örgü elde etmek isterseniz de şiş numaramız ve ipimizin birbirine uyumlu yaptıktan sonra daha bir sıkı örgü elde edebilirsiniz. Ve burası da örgümün arka yüzü ve burası da örgümün ön yüzü. Alt kısmı kıvrılmıyor. Sizin tercihinize kalmış. Yapmak istediğiniz lastik modelini uyguladıktan sonra modelimiz üzerine devam edebilirsiniz. İsterseniz de bu şekilde benim gibi örgümüzün arka yüzünde bir sıra ters ördükten sonra ön yüzünde de modelimizi uygulayabilirsiniz. Modelimizi lastikle uygulasanız dahi örgümüzün arka yüzünden bir sıra ters örelim. Ön yüzde modelimizin kurulumuna geçelim. Umarım anlatabildim. Umarım hoşunuza gitti. Bu ve buna benzer örgü modellerim ve örgü tekniklerimi takip etmek için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.